Alo.
Ne yaptın, yerleştirdin mi cihazı?
Yok.
Nasıl?
Aylin Hanım'a yakalandım.
Sen dinleme cihazını mı yakalattın?
Yok, onu yerleştiremedim bile. Aylin Hanım birden odaya dalınca elim ayağım birbirine dolandı. Ah!
Eylem.
Ah! Ay! Bittim ben. Bittim ben, mahvoldum ben.
Kızım ne oldu? Söylesene, ne oldu?
Ütüyü unuttum. Aylin Hanım'ın elbisesini yaktım. Kesin kovacak beni, kesin.
Saçmalama, elbiseni yaktın diye kovacak değil herhalde seni.
Ya kardeşinin hediyesiydi bu. Ne zaman mezarına gitse bunu giyer. Kesin kovacak beni. En iyisi o kovmadan ben ayrılayım.
Hayır dur. Gitmiyorsun hiçbir yere, kal orada. Lazımsın sen bana. Kolayı var, suçu Tahir'e atacaksın.
Ne?
Anla işte, sorarlarsa Tahir yaktı dersin. Delil olarak da çocuğa ait bir şeyler koy elbisenin yanına. Merak etme, kimse anlamaz zaten. Tahir gıcık olmuyor mu zaten Aylin'e?
Yazık değil mi çocuğa?
Kovulmandan iyidir değil mi?
Tahir'cim aç mısın? Bir şeyler getireyim mi, yer misin? Yangın var! Latife Hanım! Koşun yukarı! Latife Hanım!
Ne diyorsun Eylem sen? Ne yangını? Eylem! Eylem nasıl oldu bu? Çabuk!
Allah'ım, Allah'ım sen koru. Eyvahlar olsun. Kızım yaklaşma. Kendine zarar vereceksin.
Bunun ne işi var burada? Leyla bunun ne işi var burada? Ben sana bunu ütüle diye vermedim mi?
Aylin Hanım, ben ütüleyip yatağınıza koydum. Bu Tahir'in mızıkası değil mi?
Tahir'in mızıkasının ne işi var burada?
Tahir, mızıkanı burada bırakmışsın.
Tahir. Tahir. Bunu niye yaptın? Bugüne kadar ne yaptıysan affettim. Ama bana bunu yapmayacaktın Tahir. Bu kardeşimin bana son hediyesiydi. Ondan kalan son hatıraydı. Sen nasıl bunu... Seni asla affetmeyeceğim. Seni asla affetmeyeceğim Tahir. Sen nasıl bir çocuksun? Sen nasıl bir çocuksun Tahir? Sen nasıl bir çocuksun?
Oğlum. Sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Söyle. Söyle. Sen böyle bir çocuk değildin. Sana ne oldu böyle? Sana ne desem bilmiyorum. Beni çok utandırdın. Çok çok utandırdın.
Planı aynen dediğim gibi uygulayacaksınız. Yarın en ufak bir hatadan nalları dikeriz ona göre. Ulan yine mi telefon?
Hay ben senin telefonunun bataryasına.
Alo. Ne? Benim hemen eve gitmem lazım.
Abi yürü, bu babalara geldi, yürü.
Koş lan koş! Çekişi koş! Ne oluyor lan?
Latife teyze aradı. Tahir evde yangın çıkartmış.
Ne yangını ya?
Bilmiyorum, hemen eve gel dedi. Ya Tahir'e bir şey olduysa?
Tezgahta kendi canı var. Başkasının çocuğu için yaptığı hareketlere bak. Öz babası bu kadar düşünmüyor.
Lan ne yapıyorsun? Öldüreceğim mi lan bizi?
Koş!
Ne oldu Eylem? Yangın söndürüldü mü?
Söndürüldü Rıfat Bey.
Herkes iyi mi?
İyi ama...
Tahir yok oğlum, Tahir yok.
Ne demek yok ya?
Kayboldu.
Nasıl kayboldu? Saklanmıştır yine çocuk.
Aylin'in elbiselerini yaktı. Ben de biraz çıkıştım ona. Kaçtı. Ona bir şey olursa ben yaşayamam.
Siz bahçeyi iyice arayın, her tarafa bakın. Hadi biz de tekrar eve bakalım. Aylin nerede? Koş. Şimdi burada her yere baktınız mı?
Baktık yavrum baktık. Dolap içlerine kadar baktık.
Eylem sen bir bodruma bak.
Baktım efendim.
Bir daha bak.
Peki.
Ben de bir odalara bakayım bir daha.
Bu nedir abi ya? Hiç işimiz yokmuş gibi. Bir de çocuk mu arayacağız şimdi?
Anıl, sus. Delirtme beni. Zaten zor tutuyorum kendimi. Aytekin abi öldürmeden ben öldüreceğim. Olacağı o.